Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz hurma. Medine, Mekke'de yetişen hurmalar e, yaklaşık yirmi çeşitleri vardır. Bu hurmaların içinde mübarek bir nimettir. Yani içindeki vitaminler şu şekilde: potasyum ve lif e, miktarı oldukça güçlü bir vitamine sahip ve fosfor. Yani bir B, iki B, üç B, A, C vitamine sahiptir. Bu nedenle faydaları saymakla bitmez. Kemikleri güçlendirir ve insana çok şeyleri vardır. Bildiğimiz şekilde e, ağaçları da yetiştiği zaman sarı, önce yeşil sonra sarı bir şekilde kırmızıya, kırmızıdan da siyaha geçer ve işletirler. Değerli kardeşlerimiz, ağaçta bu şekildedir. Bu yani üzüm habesi gibi ve şu şekilde on tane, yirmi tane, otuz tane bu şekilde bir dalda daha bir salkım demektir. E, normalde şuraya kadar hepsi dolu olur. Ve bu şekilde dalın üstüne dururlar. Ve zamanı geldiği zaman yetişir. Yetiştiği zaman şu şekilde daha yanaştırayım, daha rahat görersiniz diye yarısı kırmızı, yarısı siyah bir şekilde gözükür ve yavaş yavaş bu şekilde siyahlaşırlar. Ama tadı da güzel. Bu şekilde siyahlaştıktan sonra bunu kurutacaksınız. Kurutmasa bu yaş olarak küflenir gider. Yani bir kuru üzüm ve yaş üzüme benzer. Tadı da baya hoştur. Yani bir vitamindir. Bu şekilde kırmızı yetiştirirsen kırmızı hurma olarak kurulur. Ucunda biraz hafif bir siyahlama vardır. Bunu kuruduktan sonra değerli kardeşlerimiz, bunun pekmezi de elde edebilirsiniz. Pekmez de nasıl? İşte has ve katkısız, şekersiz. Göründüğün gibi bu bizim pekmezimizdir. Bismillahirrahmanirrahim.
Tadı çok hoştur. Hurmanın vitaminleri saymakla bitmez. Çok sağlıklıdır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem <clears throat> hurma yemiş. Hurma insanı tok tutar. İnsanı az tüketirsen insanı zayıflatır. Çok tüketip de devam ederse insanı şişmanlandırır. Aynı zamanda çok güçlü bir vitamine sahiptir. Bunu tüm kardeşlerime tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun ve videomuzu beğenip ve paylaşmayı da unutmayın. Abone olun, beğenin, paylaşın. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli kardeşlerim.